Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü konumuz ve işimiz reaktif güç kontrol rölesi nasıl bağlanır? Şu gördüğünüz mevcut rölemiz Grup Arge'nin rölesi, 18 kademeli SVC'li OG güç kontrol rölesi. Şurası şant reaktör grubumuz. Atıf Usta, kompasyon kondansatör grubunu açar mısın? Şurada bizim 140 kW'lık kondansatör grubumuz. Kompasyon bölümü. Temiz işçilik arkadaşlar. Şimdilik rölenin bağlantısına geçeceğiz arkadaşlar. Atıf Usta, telefonu tutar mısın?
Tabii.
Evet, ilk önce Atıf Usta neyden başlıyoruz? Akım trafosu uçları.
Akım trafolarından.
Akım trafosu uçlarında neye dikkat edeceğiz Atıf Usta?
Sıralamaya.
Aferin. RST ve RST'nin karşısındaki akım trafoları, yoksa tanıtımda sıkıntı çekeriz, değil mi Atıf Usta?
Evet.
Şimdi üçüncü fazın akım trafo uçları. Arkadaşlar kabloları bu şekilde sıralamışız, kodlamışız gördüğünüz üzere. Yanlışlık olmasın diye. 6 numarayla 5 numara üçüncü fazın akım trafosu kare uçları. Şunlar. Atıf Usta iyi odakla.
Odaklıyorum.
Yazılar gözüksün Atıf Usta.
Gözüküyor.
Şimdi ikinci fazın akım trafosu uçları 4 ile 3 numara işaretlenmiş. 3 numara.
Sıra hangisinde Atıf Bey?
4 numarada.
Birinci fazda Atıf Usta. Birinci fazın K ucu 2 numara olarak işaretlenmiş. Şu da birinci fazın hangi ucu Atıf Usta? L ucu Atıf Usta. 1 numara olarak işaretlenmiş. Atıf Ustasında usta bir adam arkadaşlar. Yalnız biraz çekingenliği var. Onun için konuşamıyor. Şimdi akım trafosu uçları bağlandı. Sıra rölenin enerji kablolarında. Rölenin enerji kablosu da şu işaretli olan TTR'miz. Şunu da sıyıralım. Bunlarda reset'e dikkat etmemiz lazım. Etmezsek hata verebilir rölemiz. Birinci fazımız kahverengi. Birinci fazımız hangi klemens? Alttan ikinci. İkinci fazımız hangisiydi Atıf Usta? Siyah mı?
Evet.
İkinci fazımızı da bağlıyoruz. Üçüncü de tek kalan geliyor. Sarı yeşilimizden ötür.
Şimdiki sıradaki bağlantımız sürücüye giden kablomuz. O da şu bir diğer TTR kablosu Atıf Usta. 4x075'in giden kablo. Arkadaşlar, burada rölede hangi renkler bağlanmışsa karşıda da öyle bağlanması gerekir. Bağlanmazsa şönt reaktörleri tanıtamayız. Karşıda da birinci ucumuz kahve. Buraya da birinci ucu kahve bağlayacağız. İkinci ucumuz gri. Pardon, siyah. Atıf Usta karıştırıyorduk az kalsa. Neden uyarmadın? Üçü gri. GND ucu da sarı yeşil. Şönt reaktöre gidenler de tamam. Şu boşta jeneratör klemensiyle alarm. Şu da uzaktan haberleşme. Bunlar boş kalıyor. Şimdi sıra bobin uçlarında. Değil mi Atıf Usta?
Kontaktör bobinleri.
Aferin Atıf Usta. Öğrenmişsin işi. Atıf Usta şöyle. Nötrümüz maviydi Atıf Usta. Şu sarı yeşil yine fazla, bu rölenin kontak uçları.
Atıf Usta kontak uçları şu 29 numarada, bak şöyle yakından gösteriyorum arkadaşlarımıza. İlk defa bağlantı yapacak kişiler var. Şurada L yazıyor 29 numara. Şuna faz girişi vereceğiz. Aynı zamanda da oradan da 42 numaraya köprü atacağız. Bunları bağlamazsak orada çalışıyor. Yalnız kontaktörlerin bobinine komut gitmez. Değil mi Atıf Usta?
Evet.
Atıf Usta şimdi bize köprü atmak için bir parça kablo lazım. Şimdi sıra kontaktör bobinlerinde. Bobin uçlarında. Daha doğrusu Atıf Usta'nın dediği gibi. Şunları da bu şekilde kodlamışız arkadaşlar. Şimdi şu elimize gelen kablonun numarasını 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. kademeye ait olan bobin ucumuz. Bir diğer kablo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu kademeye ait olan bobin ucumuz.
Şu da 10. kademe. Bir diğer kablomuz 11. kademe. Şu da 6. Arkadaşlar biz normalde eksik takıyoruz. Numaralandırma da yapıyoruz. Bu sadece eğitim amaçlı olduğu için bu şekilde hızlı bir bağlantı yapacağız. O daha sonradan düzeltilecek. Sıra 14. kademe. 14. kademe. 14'ü de bağladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. sıra.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Kademe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Kademe. Bağla bağla bitmiyor Atıf Usta ya.
Biter ya.
Önemli olan işini severek yapmak Atıf Usta.
Biliyorum usta.
Biz işimizle sevgiyle bağlıyız işimize. Şimdi 7 numarada. Neyse birkaç tane kontaktörümüz kaldı. Yaraladık sayılır. 4 numara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13'teyiz. 13. Üstünemez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ucumuz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. Şurada 14 numara. 3 numara. 2 numara. Şurada 5 numara. 1 numara. Büyükten küçüğe doğru sıraladık biz arkadaşlar kondansatör grubunu. En büyükten küçüğe doğru. Neden öyle yaptık Ali Usta? Çünkü röle ilk 3 kademeden testini yapıyor. İlk 3 kademeden testini yaptığı için ilk 3 kademe en büyük kondansatör grubu yaparsan daha iyi olur. Değil mi artık usta? Şu anki 18. Son kalan da 8 numaralı Kontaktör bobinimiz. 8 numaralı. Arkadaşlar bu kadar çok kablo olması gözünüzü korkutmasın. Mantığını bildiğiniz sürece her şey basit. Rölenin bağlantısı bitti. Bunları birazdan biz tekrardan söküp güzel bir şekilde tekrar bağlayacağız. Ustayla birlikte. Şu boş kalan klemensler şu uzaktan haberleşmenin, şu iki tane alarmın, alarm takmak istiyorsanız arkadaşlar. Şu diğer iki tane ise jeneratör çalıştığı zaman röle enerji gelecek. Jeneratör de devre dışı kalması için kompansiyonun. Şu iki tane de şönt reaktör, sürücüsü şönt reaktörler için. Biz sürücü taktığımızdan dolayı onlar haliyle boşta kalacak. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bu emeğe karşı her izleyen bir beğeni ve bir abone olursanız çok memnun oluruz. İyi günler.